Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolusu sevgiler. Ben Dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü video gerçekten çok bomba ve çok beklenen bir video olacak. Videomuza geçmeden önce kanalımızı yeni keşfettiyseniz ve hala abone değilseniz aşağı taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olabilirsiniz. Agam, daha önceden aboneysen ve zil butonu tüm yapmadıysan hemen o zil butonunu tüm yaparsan her videomdan anında haberdar olabilirsin. Like atıp yorum yapmayı da kesinlikle unutma. Şimdi neden bomba diyorum? Arkadaşlar tamamen yüz yirmi tane ücretsiz set alabileceksiniz. Hepsi destansı. X-Suite de var, Firavun da var. Bunların hepsini tamamen ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Yorumlarda dikkat ediyordum. Her attığınız yorumları ben özenle okuyorum ve elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Gerçekten bedava set alma videosu çok isteniliyordu. Artık bu set alma videosu geldi. Etkileşimimiz düşmüş durumda. Videoya geçmeden önce kesinlikle yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten bunun üzerinde ben bir haftadır uğraşıyorum. Bu videoda gerçekten emek kokuyor. Her neyse hemen bir tanıtımını göstereceğim. Agam bak şimdi. Şu üzerimdeki seti zaten gördüysen bu oyunda şu an en nadir setlerden biri sayılabilir. Godzilla seti evet, ama bu Godzilla seti çok eskilerden gelmişti ve ondan sonra da bir daha oyuna gelmedi zaten. Şimdi hesabımızı kontrol ediyoruz. Bakın Godzilla var mı? Yok. Kaç tane destansı var burada? on beş tane falan anca. Lakin şu set kısmına giriyorsunuz. Bakın üst kombin kısmına. Arkadaşlar burada tamı tamına yüz yirmi tane set var. Bakın şimdi hemen hatta Firavun'u ben giyeyim. Firavun'la başlayalım. Al agam. Firavun geldi. Dikenli kaskını da takalım bunun. Bak şimdi. Hoppa. Al abi, bebek gibi gerçekten bomba bir video. Kontrol ederim. Baby setimiz var. Bir sürü var arkadaşlar. Bak bunu yaptıktan sonra videoyu ilerletmeden izleyin. Yaptıktan sonra set kombin kısmına gelin. Setlerden şu üzerinizdekilerden hepsini, ya sizde ne varsa hepsini böyle giyin. Bak Babyx. Bunda ne var? Bu işte Mythics'teki e, destansı set. Bu Godzilla seti. Bu ismini bilmiyorum. Bunun da ismini bilmiyorum. Önce bir hesap tanıtımı yapacağım. Küçük bir. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda var mı? Ananas seti miydi bu? Ne bu? Bundan var işte. Bunda bir şey yok. Bunda, bunda da bir şey yok. Hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra yapılışını anlatacağım. Hemen inceleyelim. Bunlarda bir şey yok. Bu arada benim üst kombinlerde çok bir şey yok. Ondan dolayı gözükmüyor. Siz hepsini böyle benim yaptığım gibi deneyin. Size daha çok setler çıkacaktır sürpriz olaraktan. Ananas seti buydu galiba. Bundan var. Komutan seti var. Altlı üstlü var bu arada. Normal bu destan set var. Bak bu da yeni indiriliyor. Onu gösteremeyeceğim. O indirilsin. Böyle bir set var. Bunda ne var? Bunda da bu var. Böyle kontrol edin yani. Hemen hızlı bir şekilde göstereceğim ben. Aa, bu seti ben ilk defa görüyorum lan. He, be beyaz Baby X. Beyaz Baby X var mıydı ya? Güzelmiş. Bunları zaten klasik. Oo bak bu set de güzelmiş he.
Beyaz meyaz. X-Suit mi bu? Ne bu? Bilmiyorum. Ama güzelmiş. Mumya da var. Mükemmel. Onun harici şöyle de bir T D M kombinleri var. Biz şöyle bir mumyayı giyelim tekrardan. Şey pardon, Firavun'u bir giyelim tekrardan. Şimdi çantalara bakalım. Çantalarda ne var? Firavun'un çantası var. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunlarda zaten bir şey yoktur diye düşünüyorum. Aynen. Sizde varsa eğer çanta, onları kontrol edin. Firavun'un çantası da var. Firavun full set. Komutan setinin altı falan da var zaten. Bak şunları indir. Bunlar daha indirilmemiş de. Ya bu kombinleri normal set olarak değil de oyunun şu alt üst kombinlerini bir kontrol edin. Ayakkabılarda zaten bir şey yoktur. Yüzlerde var bu arada. Saç yüz var. Hatta şöyle göstereyim onları da. Nerede? Bunda bir şey yok. Bunda var mı? Evet, bu şeytan boynuzu var. Onun haricinde komutanın üstü var. Saç var bir tane. Yani bu şekilde. Bunun yanı sıra bitmedi. Bakın şimdi. Buz diyarı da var ve vuruş efekti de var bunun. Ölüm mesajı falan da var. Kısaca özetlemek gerekirse yüz yirmi tane set var. Destansı setler var. X-Suit'ler var. Onun yanı sıra spor araçlar var. Onun yanı sıra yükseltilebilir silahlar var. Buz diyarı var. A K M falan var. Ben sizi çok sıkmayacağım ve çok tutmamak adına buraya kısa keseceğim. Siz hesabınızı baştan aşağı hepsini kontrol edin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi dilerseniz yapılışına geçelim. Tamamen ücretsizdir. Görmüş olduğunuz gibi ben zaten kendi hesabımda kullanıyorum. Dur bir dakika, bu gözüme bir şey çarptı ya. Bu, bu çok iyi durmadı sanki. Yani tak şunu. Tak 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 tak. Firavunu da tak abi. Hemen şunu da halledelim. Onun yanı sıra bak emojiler falan da var. Var da var yani sizden anlayacağınız. Hoppala. Abi gir trollünü yap, havanı at, arkadaşlarına göster. Hani soran olursa da Dexo'nun farkı da geç agam. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz nasıl yaptığımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar açıklamaya bırakmış olduğum Telegram linkine tıkladığınızda size Dexo Gaming diye bir klasör açılacak. Buraya giriyorsunuz. Bunun yanı sıra da ayrıyeten Zarchiver diye bir uygulama var. Onu da Google Play'den aynı şekilde indirebilirsiniz. Play Store'dan, App Store'dan indirebilirsiniz. Buraya geldikten sonra bakın Dexo Skin diye bir klasör var burada. Buraya giriyorsunuz. Ben son video için attım. Bak on dört Aralık'ta yazıyor. Dexo Mega Full Set diye bir dosya var burada. on dört Aralık'ta. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle on altı Aralık'ta falan izleyeceksiniz. Çünkü ben o zaman yayınlayacağım bu videoyu. yüz yirmi set artı X diye var. Arkadaşlar bakın bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra altta katılmazsan çalışmaz diye bir kısım var. Oradan tıkladığınızda zaten sizi buraya atacak. Burayla işiniz yok. Sizin abone olmazsan çalışmaz diye bir kısım var. Eğer kanala abone değilseniz bak olmayacaktır. Setler gelmeyecektir. Setleri bedava alamazsın. İndirdikten sonra bakın dosyanın mavi kısmının üzerine basıyorsunuz. Sizi direkt buraya atacak. Zarchiver'den atacak zaten. Zarchiver'i seçmeniz gerekiyor.
Ondan sonra Dexo Mega Full Set kısmına geliyorsunuz. Karşınıza Files dosyası çıkacak. Bunun üzerine bakın basılı tutuyorsunuz. Direkt zaten kopyala kısmı çıkıyor. Kopyalaya tıklıyorsunuz. Siz direkt ana menüye atacak. Android diyorsunuz. Data. Buradan aşağı iniyorsunuz. P U B G Mobile'in dosyasını bulacağız. com nokta tencent I G. com nokta tencent I G bulduk. İçerisine girdik. Sonra sağ alt tarafta bakın mavi butonda yapıştır işareti var. Yapıştır işaretine tıkladık. Böyle bir bilgilendirme sayfası atacak bize. Tüm dosyaları uygula deyip değiştire tıkladığınızda bu buraya çıkartılacaktır. Arşiv başarıyla çıkartıldı diyecektir. Bunu yaptıktan sonra tamamen arka plandan kapatın her şeyi. Sonra oyununuza girin. Zaten üzerinizdeki olan o kombinler yüklenmeye başlayacaktır. Yüklenmeye başladığında bilin ki setler geliyor. Yükledikten sonra oradan setlerinizi istediğiniz, istediğiniz seti giyebilirsiniz. İsterseniz mumyayı, ister X-Suit'i. Ya mumyası şeyi de var. Firavun da var. İşte kuzgun da var. Var da var abi. Aklına gelebilecek birçok şey var. yüz yirmi tane setten bahsediyoruz. X-Suit'ler de dahil. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Şimdi bakın tekrardan detaylı anlatacağım. Geldin agam. Şu mavi dosyanın üzerine tıkladın, tamam mı? Bak beni direkt Zarchiver'in içerisine atıyor. Mavi dosyanın üzerine tıkladığınızda altta seçenekler çıkabilir. Zarchiver'i seçiyorsunuz ve her zaman uygula diye bir kısım var. Oraya giriyorsunuz. Oraları anlatmayacağım zaten, çok basit diye. Boşa vaktinizi almayacağım. Sonra tekrardan mavi dosyaya girdiğinizde Dexo Mega Full Set kısmına geliyorsunuz. Bakın Files'ı gördüğünüzde daha oynamayın. Files'ın üzerine basılı tuttuğunuzda kopyala kısmı çıkıyor. Kopyalaya tıkladın. Android dedin. Data. Bak çok basit. Aşağıda. Yani biraz aşağılara iniyorsun. com nokta tencent I G zaten resmi çıkar. Bakın. Girdin. Sağ alttan yapıştır dedin. Tüm dosyaları uygula dedin. Değiştir dediğinde bu buraya yapıştırılacaktır. Bunu bir defa yaptığınızda olacaktır. Sürekli kurcalamaya gerek yok. Çok kurcalamayın. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi oyuna geçip birkaç bir şey daha anlatacağım agam. İzlemeye devam, devam edersen sevinirim. Bakın agam girdiniz ya. Inventory kısmına geliyorsunuz. Bak direkt üst kısmına gelin. Sizin hani buradaki setlerle bir işiniz yok. Şu üst kısmına geliyorsunuz, kombinin üst kısımlarına. Buradaki her şey size indiriliyor olarak gözükecektir. Hepsini indirin. Bakın ben de görmüş olduğunuz gibi T D M kombinleri yok. Ondan dolayı diğer setler de gelmiyor. Burada ne var ne yok. Abi max iki dakikanı alır ya. Hepsini kontrol et. Bak görüyor musun mumya şu. Hepsini kontrol et. Yani on tanesinden sekizinde var zaten. Ve kontrol ettiğinizde Babyx bile var abi. Aynı şekilde altlarını da kontrol edin. Altları da var. Hatta şu Babyx'in altını da giyelim biz. Kırmızı da olması lazım. Yüzlerde var mıydı hatırlamıyorum ama yüzlerde de evet, yüzlerde de var birkaç tane galiba var. Evet. Yüzleri de indirip kontrol edebilirsiniz. Onun haricinde aynı şekilde yüzük şu gözlüklerde var mı? Her neyse bunlar artık. Bunlar da yok galiba ama bu başlıklar da var diye biliyorum. Evet var. Bak. Hepsini kontrol edin abi.
En fazla iki dakika sürer yani. Ondan sonra istediğinizi beğenin, seçin. Arkadaşlarınıza hava atarsınız, takılırsınız. En azından artık herkesin güzel bir hesabı olur diyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız Telegram'dan chat kısmından ulaşabilirsiniz. Saçlar da olması lazım. Evet bakın. Ee, bedava saç. Dördüncü sezonun saçı. Yüzde olması lazım. Şu bakın. Birinci seçtiğimde. Evet evet. Bak şu, e, şunun yüzünü giyiyoruz direkt. Birinci seçelim bir. Dördüncü sezon yüzü de geldi. Bir sürü var. Yani bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kafanıza takılan herhangi bir nokta olursa çekinmeden Telegram'dan chat kısmından sorabilirsiniz. Sizleri canı gönülden çok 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 seviyorum. yirmi bin abone olma yolunda çok ama çok hızlı ilerliyoruz. Ee, videoda biraz takıldım. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar her gün video içerik üretmeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Bunların yanı sıra tabii ki de bu içerik bununla kalmayacak. Devamı gelecek. Etkileşimimize bağlı olaraktan bakacağız. Çok büyük bir etkileşim gösterirsiniz. İki günde gelir. Biraz düşük olur. Haftaya gelir. İki haftada bir gelir ama bunun devamı gelecek. Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da zaten duyuruları yapıyorum. İlk oraya atıyorum zaten. Ee, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.